Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, Bursa Yerel Basın olarak Bursa'da bulunan Tagu Gümüş işletme sahibi Ahmet Tagu ile birlikteyiz. Ahmet Bey merhabalar, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Biz de çok iyiyiz, çok sağ olun. Efendim öncelikle bizleri burada konuk ettiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli izleyicilerimize sizleri biraz yakından tanıtmak istiyorum.
Tabii.
Efendim Ahmet Tagu kimdir? Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
Ben 94 doğumlu bir Erzurumlu gencim. Üniversite eğitimi tamamlamadan önce zaten çocukluk yaşlarımdan beri babamla beraber bu işi yapıyorum. Yani 7 yaşımdan beri bu işlerin içindeyim. Üniversiteyi bitirdik, eğitim hayatını bitirdikten sonra kendimi ticarette buldum, işin içinde buldum. Yavaş yavaş ben devraldım diyelim işi.
Peki efendim dışarıdan burayı bilmeyen bir misafirimiz geldi diyelim.
Evet.
Buradan ne gibi hizmetler alabiliyor?
Biz burada kişi özel tasarımlar takı olarak takı üzerine yapıyoruz. Doğal taş, gümüş, yeri geldiği zaman altın üzerine çalışmalar yapıyoruz. Genelde el yapımı ürünler yapıyoruz. Zaman geliyor, bilgisayar destekli tasarımlar yapıyoruz. Lazer kesim yapabiliyoruz.
Hı
Kişi özel tekrar aile takıları, aile yüzükleri, kendisinden sonra bırakabileceği tarzda takılar yapıyoruz. Yine çeşitli doğal taş ürünlerimiz var. Koleksiyonluk taşlarımız var, çok özel taşlarımız var.
hı.
Bunlarla alakalı hizmetler verebiliyoruz. Yine dediğim gibi takı üzerine bizim daha çok.
Bu işin incelikleri nelerdir?
Şimdi takı daha çok biliyorsunuz insanlık tarihinden beri insanların gerek siyasi, gerek dini, gerek örfi durumlarını, düşünüş tarzlarını, hareket, hayat tarzlarını belirten aksesuarlardır.
Hı hı.
Biz bu aksesuarlarda işte insanların, müşterilerimizin daha çok bu tür isteklerini göz önüne alıyoruz. Bazı yurt dışında yaşayan müşterilerimiz var. Onlar bize şöyle bir istekte bulunuyor. Mesela Türk olduğumu göstersin, Müslüman olduğumu göstersin.
Hı
Veya ailemin bir logosu var, bu olsun üzerinde. Ya da şu taş bizim geleneksel olarak şu taşları kullanıyoruz. Bu taşlardan bir takı olsun. Takı değil başka kemer tokasına kadar şeyler yaptık.
hı. Hı hı.
İşte insanların o hislerini yakalamak önemli. Bir insanın, bazı insanlar çok milliyetçi insanlardır.
Evet.
Milliyetçi duygularını yakalayacak tarzda tasarımlar yapıyoruz. Bazı insanlar İşte çok dini bütün insanlar oluyorlar. Dini bütün insanların beğeneceği şeyleri tasarlamak önemli. Biz de burada kişiye özel tasarımları onların gözlerinden bakarak onların açısından tasarlamaya çalışıyoruz.
Çok güzel.
Onların eksik bıraktığı yerleri biz tamamlıyoruz. Onlar isteklerini sunuyor.
Doğru.
Biz onu takıya döküyoruz. Hani objeleştiriyoruz biz onu.
Hı hı.
Tagu Gümüş olarak bizi aratırlarsa bizim sayfamızı bulurlar. Orada cep telefonu numaramız, web sitemiz hepsi mevcut.
Hepsi mevcut. Çok teşekkür ederiz verdiğiniz önemli bilgiler için.
Rica ederim.
Diliyoruz uzun yıllar boyunca isminizle ön planda hizmet verirsiniz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
İşimin uzmanıyım.